Ali Kuşçu yalnızca titiz gözlemleriyle değil, kurumsal matematik bilgisiyle de çağının astronomi bilginleri arasında özel bir yer edinmiştir. Numaralanmış kutularda yer alan harfler anahtar sözcük bölümüne yerleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur? Şimdi baktığımız zaman kare, yuvarlak, mavi ve turuncu üçgen simgeleri verilmiş. Bunları bulmacaya yerleştirmemiz istenmiştir. İlk önce <clears throat> kareyle başlayalım. Aritmatik, cebir, geometri gibi sayı ve ölçülerin temeline dayanarak niceliklerin özelliklerini inceleyen bilimlerin ortak adı. Bu nedir? Matematik. Öyleyse bu kısmı yukarıdan aşağıya doğru matematik yazacağız. Matematik. Tamam. Sonrasında yıldıza bakalım. Çok dikkat ve özen davranan veya böyle davranılmasını isteyen. Bu da ne demektir? Titiz demektir. Öyleyse şu kısma titiz yazacağız. Tamam. Sonra yuvarlak, bir nesnenin bir olayın niteliklerini bilinmesi amacıyla dikkatli ve planlı ele alarak incelenmesi. Bu da gözlem demektir. Orada şöyle buraya yazacağız. Gözlem. Evet. Son olarak da kendine özgü bir özellik taşıyan zaman parçası, dönem, devir diyeceğiz. Bu da nedir? Çağdır. Şimdi bizden ne istemiş? 4'ü istemiş, 2'yi, 3'ü ve 1'i istemiş. Şimdi 1'e baktığımız zaman T harfi, 2'ye baktığımız zaman E harfi, 3'e baktığımız zaman M harfi, 4'e baktığımız zaman da A harfini görebiliyoruz. Bunları yan yana getirdiğimiz zaman temayı bulabiliyoruz. Tema da bize C seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu açıklamada boş bırakılan yere yazılması gereken sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükteki ilk sırada bir yerden bir başka yere gitmek anlamına gelen geçmek sözcüğü zamanla anlam genişlemesine uğramış ve bir hastalığın bir kişiden başka bir kişiye bulaşması anlamında da kullanılmaya başlanmıştır. Baktığımız zaman hemen örnek verelim. Hastalığım kardeşine de geçmiş. Evet, hastalığım kardeşime de geçmiş. Ne oluyor? Ondan ona atlamış. O kişiye bulaşmış anlamında da kullanılabiliyor. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir.
Buna göre hiç sözcüğünün numaralanmış anlamlarından hangisi ile ilgili örnek cümleye yer verilmemiştir? Hemen bakalım. Bir hiç yüzünden kendini üzme. Burada hangi anlamda kullanılmıştır? Değersiz, önemsiz anlamında kullanılmıştır. Öyleyse bir de kullanılmış var. Bu konuyu yeniden açarsak hiç şaşırmam. Olumsuz anlamlı cümlelerde fiilin anlamını pekiştiren söz anlamındadır. Evet, o benim gözümde artık bir hiç, yine değersiz, önemsiz anlamında. Soru anlamlı cümlelerde belirsiz bir zamanı anlatan söz. Kapadokya'daki balonlara bindim mi hiç derken yine aynı şekilde bu vardır. Soruya açık bir cevap verilmek istendiğinde cevap yerine kullanılan söz. Neden burada duruyorsun? Hiç. Yani bununla alakalı herhangi bir şey yok. O yüzden 1, 2 ve 3 nolu açıklamayla anlamla ilgili bilgi varken 4 nolu açıklama ile anlam ifade eden bilgi bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği. Sabahki tatlı rüzgarın dizesindeki tatlı kelimesinin anlamı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Şimdi tatlı sözcüğüne baktığımız zaman acı olmayan, içilebilen, yenilebilen veya şeker tadında olan anlamındadır. Ama sabahki tatlı rüzgar derken burada insanı çeken, kulağa hoş gelen, işte göze hoş gelen, dinlendiren, rahatlandıran, sevindiren anlamında kullanılmış. Güzel anlamında da kullanılmış. Öyleyse biz buna bakacağız. Tatlı su kaynakları dediğimiz zaman içilebilen anlamındadır. Bu olmuyor. Tatlı meyvelerden hazırlanmış şekerli anlamında kullanılmış. Yine bizden istenilen bu değil. Tatlı çeşitlerinden derken yine işte şekerli anlamında kullanılmış. Trende tatlı bakışlı bir kadınla sohbete dalmışlardı. Buradaki tatlı, güzel, hoş, insana güzellik veren anlamındadır. Sabahki tatlı rüzgar da aynı anlamda olduğu için D seçeneği de verilen tatlı sözcüğü ile şiirde verilen tatlı sözcüğü aynı anlamdadır. Şiirdeki altı çizili kelimeler alfabetik sıraya göre sıralandığında son sözcük hangisi olur? Hemen bakalım. Sabahki kuşların kardeşi semaları. Alfabetik sıraya göre baktığımız zaman K harfi S harfinden sonra gelmektedir. Sonra bakalım. Kuşların kardeşi A harfi U harfinden sonra geldiği için şöyle kardeşi diyelim. Sonra ne diyoruz? Kuşları diyoruz.
Peki bakalım. Sabahki semaları. A harfi E harfinden önce geliyor. Öyleyse sabahki olacak. Son sözcükte ise ne oluyor? Semalar oluyor. Öyleyse son sözcük hangisi olacaktır? 4 nolu sözcük olan semalar olacaktır. Doğru cevap D'si. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Nokta nokta sözcüğünün Türkçe sözcükteki bazı anlamları şunlardır. Uymasını sağlamak, elde etmek, sağlamak. Bu sözcükler zamanla anlam değişmesine uğramış ve hayal gücünden yararlanarak gerçek dışı bir şey söylemek anlamı da kazanmıştır. Sözcüğün bu anlamına örnek oluşturacak bir atasözümüz bile vardır. Sağır duymaz, uydurur. Öyleyse uydurur sözcüğünün olduğu A şıkkı doğrudur ve burada bahsedilen sözcük de uymak sözcüğüdür. O yüzden B, C ve D seçenekleri gitti. Doğru seçenek A seçeneği.